Müminlerin anası Cüveyriye binti el-Haris'ten rivayet edilmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldıktan sonra mescitte tesbihat ile meşgul olmakta olan Cüveyriye'nin yanından çıkmış, sonra kuşluk vaktinde yine onun yanına dönmüştü. Cüveyriye'yi seccadesi üzerinde oturmuş hala tesbih ederken görünce şöyle buyurdu. Dikkat edin kardeşlerim. Sen yanından ayrıldığımdan beri bu şekilde devam mı ediyorsun diye sordu. Cüveyriye annemiz evet cevabını verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben senin yanından ayrıldıktan sonra şu dört kelimeyi üç defa söyledim ki bütün gün söylediğin zikirlerle ölçülse ecir ve sevapta onlara daha ağır basar. Peygamberimiz zikir öğretecek, dua öğretecek, dikkat edin. Şöyle buyurur Peygamber Efendimiz. Allahu Teala'ya mahlukatının sayısınca, zatının rızasınca, arşın ağırlığı ve Allah'ın kelimelerinin sayısınca hamd eder, onu noksan sıfatlardan uzak tutarım buyurdu. Yani Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Ne buyurdu Peygamber Efendimiz? Ben bu dört kelimeyi üç kere söyledim. Bütün gün yapacağın zikirlerden ecir olarak daha ağır gelir dedi. Daha kıymetli dedi. Tekrar edeyim. Hangisi aklınızda kalırsa, belki tamamı aklınızda kalmayabilir. Hiç olmazsa Subhanallahi ve bihamdihi. Bu aklımızda kalır değil mi? Subhanallahi ve bihamdihi. Hiç olmazsa bu kalsın aklımızda. Tamamını okuyayım Peygamber Efendimizin bahsettiği duayı. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Mahlukatının sayısınca ne yaratmışsan, yarattıklarının tamamının sayısınca, senin zatının rızası için, Allah'ın hoşnutluğu için, arşın ağırlığı ve Allah'ın kelimelerinin sayısı kadar. Arşın ağırlığı ne kadar? Allahu alem bis savab. En doğrusunu Allah bilir. Allah'ın hazinesinde limit yok. Aklımızın, hayalimizin alabileceği gibi değil. Yani o kadar fazla hamd ediyoruz Allah'ı dua gereği. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Bütün gün yapacağınız zikirlerden ecir olarak, mükafat olarak daha ağır basar. Subhanallahi ve bihamdihi. Hiç olmazsa burası aklınızda kalsın. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Devam edelim.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, evlerinizde Kur'an okuyunuz, çocuklarınızı okutunuz diyoruz ya. Bakınız Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Rabbini zikreden ile zikretmeyen, Allah'ı anan ve anmayan, diri ile ölüye benzer. Arada bu kadar bariz fark var. Ben Allah'ı hiç anmıyor olsam Allah muhafaza, ölüden bir farkım yok diyor Peygamber Efendimiz. Diri ile ölüye benzer. Arada bu kadar net fark var. Allah'ı anmayan, kendi yaratıcısını hatırlamayan, Subhanallah demeyen, Elhamdülillah demeyen, Allahu Ekber demeyen, diri ile ölü arasındaki fark kadar fark vardır diyor. Ölüden bir farkım yok diyor eğer Allah'ı anmazsam. Bir başka hadiste Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. İçerisinde Allah'ın zikredildiği ev ile zikredilmediği ev. Bir ev var, içerisinde Allah anılıyor. Yanında başka bir binanın içerisindeki daireyi düşünün. Bir dairede Allah hiç anılmıyor. Bir dairede Allah anılıyor. Namaz vaktinde namaz kılınıyor. Ya Rabbi verdiği nimetlere şükürler olsun deniliyor. Allah'ın adı anılıyor. Aynen evleri de diri ve ölüye benzetiyor Peygamber Efendimiz. Evleri öldürmeyelim. Kendimizi öldürmeyelim. Diri ile ölü arasındaki fark kadar bariz fark varken kendimizi ölülerden dahil ettirmeyelim. Hiç olmazsa tesbih elimizde ya da tesbihe de gerek yok. Dilinizde Subhanallah, Subhanallah. Aklınıza geldikçe. Sayısı da mesele değil. 10 defa, 20 defa, 50 defa, 100 defa ne kadar söyleyebiliyorsanız. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Allahu Ekber. Zor değil, değil mi? Ama söylemek ve söylememek arasındaki fark, kabirde yatan ölüyle hala nefes alan diri arasındaki fark kadar fark var diyor Peygamber Efendimiz. Rabbim kendisini anmaktan gafil kılmasın bizi. <clears throat> Mesela Peygamber Efendimiz ne söyleyelim, ne dua edelim? Peygamberimiz cevap veriyor. Resulullah'tan işittim ki, Cabir rivayet ediyor. Resulullah'tan işittim ki şöyle buyurdular. Zikrin en faziletlisi, Allah'ı anmanın en faziletlisi, yani eftalü zikri la ilahe illallah. Zikrin en eftali la ilahe illallah demek. Peygamber Efendimiz öğretiyor bize bunu. La ilahe illallah olsun diyebiliriz değil mi? Evlerinizde her gün 3, 5, 10, 20, 50, 100 kaç defa söyleyebiliyorsunuz? 1000 vaktiniz oldukça. Söyleyin la ilahe illallah diye. Evlerimizi ölülerin evlerine çevirmeyelim. Kendimizi ölülerin bedenine çevirmeyelim. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah'la oldukça siz, Allah her daim sizle beraber olacaktır. Müslüman ferah vaktinde Allah dedikçe Allah dara düştüğünüzde yettim kulum diyecektir. Allah kendisini ananı yüzüstü bırakmaz.
Dillerimizi zikirden geri tutmayalım. Hiç olmazsa la ilahe illallah diyelim. Sübhanallah diyelim. Elhamdülillah diyelim. Aklınıza hangisi geliyorsa. Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah buyuruyor Peygamber Efendimiz. <clears throat> Devam edelim. İsra gecesi miraca çıkarıldığım zaman İbrahim Aleyhisselam ile karşılaştım. Peygamber Efendimiz anlatıyor. Miraç gecesi vardı ya. Miraca çıkarıldığı zaman peygamberlerle karşılaştırılıyor Peygamber Efendimiz. Miraca çıkarıldığım zaman İbrahim Aleyhisselam'la <clears throat> karşılaştım. Bana dedi ki, ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ümmetine benden selam söyle ve onlara haber ver ki cennetin toprağı güzeldir, suyu tatlıdır ve orası düzlüktür, düz arazi. Oraya ekilebilecek tohum ise, o düz arazide ekilecek tohum ise Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber zikridir. Hepimizin bildiği zikir değil mi? Namazlardan sonra tesbihatta söylediğimiz kelimeler aslında ne kadar kıymetli kelimelermiş değil mi? Cennetin toprağı güzeldir, suyu tatlıdır. Rabbim kana kana içebilmeyi nasip eylesin. Hepimize inşallah cennet suyunu. Orası düzlüktür ve oraya ekilebilecek tohum ise Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber zikridir. Aklınıza geldikçe söyleyin, diliniz döndükçe söyleyin. Henüz diliniz söylemeye fırsat buluyorken söyleyin. Toprağın altına girdiğinizde, toprağın altına girdiğimde Ya Rabbi bir müsaade et, iki rekat namaz kılayım da tekrar yatayım deme seçeneği yok. Kabirlere sevkiyat devam ediyor. Gidişi var, dönüşü yok. Çünkü sonrasında asıl hayat başlayacak. Henüz dilimiz dönüyorken, henüz söyleme imkanı bizim elimizdeyken La subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber zikrini söyleyin. La ilahe illallah zikrini söyleyin. Devam edelim. <clears throat> Peygamber Efendimiz Ebu Musa el-Eş'ari anlatıyor. Resul-i Ekrem bana dedi ki aleyhissalatü vesselam, bana dedi ki diyor, sana cennet hazinelerinden birisini söyleyeyim mi? Cennetten hazine müjdeliyor Peygamber Efendimiz. Dikkat edin. Evet ya Resulallah buyurunuz dedim. Peygamber Efendimiz de dedi ki La havle ve la kuvvete illa billah. Hepimizin bildiği kelime değil mi? Hepimizin bildiği zikir. Hatta sinirlendiğimizde söylememiz gereken zikirlerden birisi. Çok öfkelendiniz, çok daraldınız, çok bunaldınız. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim deyin. Rahatlarsınız.
Cennet hazinelerinden bir hazine olarak tarif ediyor Peygamber Efendimiz. Sana cennet hazinelerinden birisini söyleyeyim mi? Buyur ya Resulallah. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. <clears throat> Bismillah. Şu uzunca bir hadis ama ders almamız gereken bir hadis. Paylaşayım aynen. Ebu Hureyre rivayet ediyor. Buhari hadisi. Çok güzel ifadeler var içerisinde. Müslümanın durumunu anlatan ifadeler. Allah-u Teala'nın yollarda dolaşıp Allah'ı zikredenleri arayan melekleri vardır. Bazı melekleri var Allah'ın, görevli meleklerden bazıları. Bir kısmının görevi sadece şu. Dolaşırlar yeryüzünde, Durağan'da, Sinop'ta, Gerze'de, Ayancık'ta, Ankara'da, İstanbul'da, dünyanın her tarafında dolaşırlar. Allah'ı ananları ararlar. Allah diyenleri anarlar. Allah'ın dini anlatırken dinleyenleri ararlar. Yani şu an sizi murakabe etmekteler. Kayıt altına alıyor melekler. Ya Rabbi falanca belgede Sinop'un Durağan ilçesinde İsmail Bey Camisi'nde Allah'ın dini anlatıldı, senin dinin anlatıldı ve Müslümanlar kulak verdiler buna. Kayıt altına alıyor melekler bunu. Zannediyor musunuz ki uçup gidiyor kelimeler havaya? Kayıt altına alınmakta hepsi. Rabbim hep iyi yerlerde kayıt altına alınanlardan eylesin bizi. Şu anki haliniz melekler tarafından kayıt altına alınmakta. Ne oluyor o zaman? Bakınız, kulak veriniz. Allah'ın yollarda dolaşıp Allah'ı zikredenleri arayan melekleri vardır. Görevleri bu. Onlar aziz ve celil olan Allah'ı zikreden bir topluluk olunca, Allah'ın dini anlatılan bir topluluk olunca, mesela burası, Allah adı anılan başka yerler mesela, başka camiler, başka bölgeler. Allah'ı zikreden bir topluluk bulunca birbirlerine derler ki aradıklarınız burada. Melekler birbirlerine müjdeliyor. Gelin diye bir seslenirler birbirlerine. Ve melekler Allah'ı ananları, Allah'ın dinini konuşanları, Allah'ın dini anlatırken dinleyenleri dünya semasına kadar kanatlarıyla çevrelerler. Etrafınızı çevire çevire gökyüzüne doğru kanatlarıyla çevrederler. Allahu Teala onların hallerini meleklerden daha iyi bildiği halde meleklere der ki, dikkat edin Müslümanlar. Yeryüzünde Allah'ın dini anlatılıyor. İsmail Bey Camisi'nde Allah'ın dini anlatılıyor ve siz kulak veriyorsunuz. Allah meleklerden daha iyi bildiği halde durumu sorar meleklere. Onları şahit tutmak için.
Kullarım ne diyorlar diye sorar Rabbi Rahim olan Allah. Melekler de derler ki seni tesbih ve tenzih ediyorlar ya Rabbi. Allahu Ekber diyerek seni yüceltiyorlar. Allah diyoruz değil mi? Peygamber diyoruz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Allah'ın isimlerinden bahsediyoruz. Allah'ın zikirlerinden bahsediyoruz. Allahu Ekber diyerek seni yüceltiyorlar ya Rabbi. Sana hamdü sena ediyorlar. Sizi tarif ediyor melekler. Allahu Teala tekrar meleklere der ki, çok enteresan. Bu kullarım beni gördüler mi? Allah soruyor meleklere. Meleklerden daha iyi bildiği halde durumunu melekleri şahit tutmak için soruyor. O beni anan, benim dinim konuşulurken dinleyen Müslümanlar beni gördüler mi? Hayır ya Resulallah, hayır ya Rabbi, vallahi görmediler. Peki beni görseler ne yaparlar? Dikkat edin, Buhari hadisi, kulak veriniz. Onlar seni görseler, sana kullukları, seni yüceltmeleri, seni hamd etmeleri, seni tesbih etmeleri daha da artar ya Rabbi. Beni görseler ne yaparlar diye soruyor Rabbi Rahim olan Allah. Peki o kullarım benden ne istiyorlar diye soruyor Rabbi Rahim olan Allah. Senin cennetini istiyorlar ya Rabbi. Allahu Teala tekrar sorar. Onlar o istedikleri cenneti gördüler mi? Gördük mü cenneti? Henüz görmedik değil mi? Aklın, hayalin tahayyül edemeyeceği güzellikte bir cennetten bahsediyoruz. Ama görmedik henüz. İnşallah son durağımız değil, ilk durağımız direkt cennet olur. Doğrudan cennete gidenlerden oluruz inşallah. Ölmüşlerimizle beraber, nesillerimizle beraber. İnşallah durağı cennet olanlardan oluruz. Peki o kullarım cennetimi gördüler mi? Onlar da hayır ya Rabbi. Vallahi onlar cenneti görmediler. Peki ya cenneti görseler ne yaparlardı o kullarım? Allah soruyor meleklerinden. Cennetimi görselerdi ne yaparlardı o kullarım? <clears throat> Melekler cevap veriyor. Eğer onlar cenneti görmüş olsalardı cennete karşı arzu ve hevesleri daha çok olur, cenneti daha fazla isterlerdi. Yani seni daha çok anarlardı ya Rabbi. Seni razı etmek için daha çok anarlardı. Cenneti daha çok isterlerdi. Güzelliğini görmüş olsalardı cennetin, oraya gidebilmek için daha fazla aşk duyarlardı, iştiyak duyarlardı. Onlar, o kullarım neden sığınıyorlar Allah'a? Yani neden çekiniyorlar? Neden korumasını istiyorlar Allah'ın kendilerini? Cevap verir melekler, derler ki cehennemden sana sığınıyorlar ya Rabbi. Onları cehennemden muhafaza buyurmanı istiyorlar ya Rabbi. Rabbi Rahim olan Allah tekraren sorar, der ki o kullarım cehennemi gördüler mi?
Cehennemi gördük mü henüz? Henüz görmedik. Onun ateşi kıvılcımı dünyaya düşse yeryüzünde okyanusların suyu çekileceği aktarılıyor değil mi? Henüz cehennemi gördüler mi? Görmediler ya Rabbi. Melekler cevap veriyor. Tekraren Rabbi Rahim olan Allah sorusunu yineler, der ki eğer cehennemi görselerdi ne yaparlardı? Öyle ya, bizatihi gözünle görüp dehşetini idrak ettiğin bir şeyden daha çok imtina edersin. Daha çok sakınırsın. Oraya gitmemek için, <clears throat> oraya düşmemek için daha fazla uğraş verirsin. Ya görselerdi cehennemi mi diye sorar Rabbi Rahim olan Allah, melekler cevap verir. Eğer cehennemi görselerdi ondan daha çok kaçarlar, daha fazla korkarlardı cehennemin ne olduğunu gördükten sonra. Ve en sonunda Yüce Allah şöyle söyler. Müslümanlar, müjdeye dikkat edin. Ey melekler, siz de şahit olun ki ben beni anan o kullarımı bağışladım. Meleklerden biri der ki, Ya Rabbi, falanca kişi, Ahmet, Mehmet, Fatih, Hasan, Hüseyin, falanca kişi esasen seni zikretmek için orada değildi. Şu an camide mesela bir arkadaşına bakmak için gelmişti. Bir işi vardı, telefon etmek için gelmişti belki. Falanca kişi onlardan değil, sadece bir ihtiyacı için gelmişti der meleklerden birisi. Rabbi Rahim olan Allah cevaben der ki, onlarla bir arada bulunuyorsa, onlarla beraber olan kişi kötü olmaz. Onların hatırına onu da affeyledim. Onu da bağışladım. Rabbim bağışladım dediği kullarından olabilmeyi bizlere de nasip eylesin. Nesillerimize de nasip eylesin. Kulum senden razıyım diyebildiği, bunu hak edebilecek kullarından olmayı bizlere nasip eylesin Rabbi Rahim olan Allah. <clears throat> Kardeşlerim, öyle bir meclis içerisinde bulunmak ve esas gayemiz o meclistekilerden olmasa bile burada Allah'ı ananların, Allah'ın dinini dinleyenlerin, Allah diyenlerin ortamında bulunanların bağışlanması hatırına bağışlanma müjdesi veriliyor. Ne güzel bir imkan değil mi? Allah bizi cennetine almak için bahaneler üretiyor adeta. Müslüman, cennete gitmek bu kadar kolay. Sen de adım at diyor bize tabiri caizse. Durağı cennet olanlardan eylesin Rabbim bizi. Ve inşallah bilhassa nesillerimize, evlatlarımıza, torunlarımıza, oğlumuza, kızımıza, uşaklarımıza, evimizde bizle beraber olanlara, uzak akrabalarımıza, yakın akrabalarımıza, peygamberini hakkıyla tanıyanlardan olmalarını nasip eylesin. Peygambere layık ümmet eylesin. Peygamber aşkını gönüllerinden hiçbir zaman çıkarmasın.
Kur'an'ın hizmetkarı eylesin evlatlarımızı Rabbim inşallah. Kardeşlerim, <clears throat> devam edelim. Sabah akşam Allah'ı zikretmekle ilgili hadisi paylaşalım. Yine Ebu Hureyre anlatıyor, Müslim hadisi. Peygamber Efendimiz'e birisi gelip der ki, ya Resulallah, dün gece beni ısıran akrepten neler çektim. Yani canım çok acıdı, çok eziyet verdi bana. Eline haşerat sokmuş akrep. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle diyor. Eğer sen akşam olunca Eûzü bi kelimetillahi tammeh min şerri ma halaka deseydin, yani ben yarattıklarının şerrinden Allah'ın bütün mükemmel kelimelerine sığınırım. Kelimenin, bu ifadenin orijinali aklınıza gelmiyorsa anlamını aklınıza geldiği kadar söyleyin. Ne diyelim mesela? Peygamberimiz öğretiyor çünkü bunu. Ben yarattıklarının şerrinden Allahu Teala'nın bütün kelimelerine sığınırım. Ya Rabbi, şu an sohbetimize eşlik eden, icabet eden bütün kardeşlerimizi ve aile efratlarını her türlü olumsuzluktan, afetten, felaketten, yangından, zelzeleden, depremden, selden, kötülükten, ele avuca düşmekten sen muhafaza eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin kendileri için dua ettiği arkadaşlarına, eşine, dostuna, ölmüşlerine de rahmetinle muamele edeceğin kullarından olmalarını nasip eyle ya Rabbi. Peygamber duasıyla dua edin Müslümanlar. Duanıza Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin duasını referans kılın tabiri caizse. Peygamberimiz öğretiyor bize bu duaları. Duanın kabul edilmesinin vesilesidir bunlar bir nevi. Ne güzel duayı öğretti değil mi Peygamber Efendimiz? <clears throat> Neydi dua? Ben yarattıklarının şerrinden Allahu Teala'nın bütün kelimelerine sığınırım. Hepimizin söyleyebileceği bir dua. Ya Rabbi, yarattıklarının şerrinden senin bütün kelimelerine sığınırım. Esmana sığınırım. Aklınıza hangisi geliyorsa. Senin isimlerine sığınırım ya Rabbi. Yani kendinizi Allah'a emanet ediyorsunuz. Aman ha, şuna dikkat etmekte fayda var. Sakın ben dahil olmak üzere hepimiz, hiçbirimiz kendisi Allah'a havale edilenlerden olmayalım. Hiç kimse bizi Allah'a havale etmesin. Yani bizim şirretliğimizden, şerrimizden, olumsuzluğumuzdan, kendisine zarar verme olasılığımızdan endişe edip de yaka silkip artık Allah'a havale edenlerden olmayalım, Allah muhafaza. Allah'a emanet edilenlerden olalım. Bunu her fırsatta sohbetlerimizde paylaşıyoruz. Dinleyen kardeşlerimiz hatırlayacaklardır.
Kendimizi de Allah'a emanet edelim. Kendimizi de Allah'a teslim edelim. Allah'la olan darda kalmaz, sıkıntıda kalmaz. <clears throat> Abdullah bin Hubeyb, Ebu Davud hadisi. Resul-i Ekrem bana dedi ki aleyhissalatü vesselam, ey Abdullah, sabah akşam 3 defa İhlas suresini ve Muavvizeteyn surelerini muhakkak oku. İhlas suresi hangisi? Kul huvallahu ehad. Allahu samed. İhlas suresi var ya. Muavvizeteyn oku dediği hangisi? Felak ve Nas sureleri. Kul e'udhu bi rabbil felak. Kul e'udhu bi rabbin nas. Hepimizin bildiği sureler. Ne dedi Peygamber Efendimiz? İhlas suresini ve Felak Nas sureleri. İhlas, Felak, Nas. Muavvizat diye geçer bu üçü bir araya gelince. İhlas suresi, Kul huvallahu ahad suresi, Felak suresi ve Nas suresi. Bu üçünü mutlaka oku. Bu sureler her şeye karşı sana yeter dedi Peygamber Efendimiz. Bu kadar basit. Bu sureleri aklınıza geldikçe, diliniz döndükçe Peygamber Efendimizin tavsiyesiyle sabah ve akşam 3 kere İhlas, bir Felak, bir Nas okuyun. Hatta Peygamber Efendimiz için şu aktarılır. Akşam Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz uyumadan önce bunları okuyup eline üfler, vücudunu sıvazlarmış. Bununla ilgili hadisi gelirse onu paylaşalım. Hatta evet, şu ifadede geçiyor olması lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece yatağına yatacağı sırada ellerini üfleyerek Nas ve Felak surelerini okur. Sonra elinin ulaştığı yerlerde vücudunu sıvazlardı. Elini üfleyip elinin ulaştığı yerlerde vücudunu sıvazlardı. Şöyle geçer hadiste. Resulullah her gece yatağına yatacağı sırada iki elini birleştirir ve içine üfleyerek İhlas, Felak ve Nas surelerini okur. Sonra elleriyle vücudunu sıvazlayabildiği kadar sıvazlardı. Başından ve yüzünden başlar, vücudunun ön taraflarından devam ederdi ve bunu 3 defa yapardı. Siz kendiniz yapın. Küçük çocuğunuz varsa, torununuz varsa, bebeğiniz varsa onun elini üfleyin ya da kendi elinizi üfleyin, bebek vücudunu sıvazlayın. Çocuklarınıza yatmadan önce bunu yapmalarını telkin edin. Hatırlatın onlara. Emin olmak için, Allah'ın kelimelerine sığınmak için, peygamber duasına muhatap olabilmek için, peygamber tavsiyesini yerine getirip bir sünnet işleyebilmek için ve her türlü olumsuzluktan korunabilmek için. Peygamber tavsiyesi bunlar. İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyup üfleyin elinize, elinizin ulaştığı yerlere vücudunuza sıvazlayın. İnşallah her türlü kötülükten muhafaza edecektir Rabbi Rahim olan Allah bu sayede.
<clears throat> Şunu da paylaşmakta fayda var. Her kim her gün sabah ve akşamında 3 kere şunu söylerse ona hiçbir şey zarar veremez. Bakın peygamber müjdesine dikkat ediniz. Her kim sabah akşam 3 kere şunu söylerse hiçbir şey ona zarar veremez. Nedir o? Bismillahillezî lâ yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. 3 defa sabah, 3 defa akşam dilimiz döndüğünce. Bismillahillezî lâ yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Ne demek anlamını söyleyelim. İsmi anıldığında yerdeki ve gökteki hiçbir şeyin zarar vermeyeceği, her şeyi işiten ve bilen Allah'ın adıyla. Ya kendini Allah'a emanet ediyorsun. Var mı daha bundan güzeli? İsmi anıldığında yerdeki ve gökteki hiçbir şeyin zarar vermeyeceği, her şeyi işiten ve bilen Allah'ın adıyla. En yüce olan adıyla. Bismillahillezî lâ yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Söyleyene hiçbir şey zarar veremez buyuruyor Peygamber Efendimiz. <clears throat> Devam edelim. Değerli kardeşlerim, dua ile ilgili bir iki hadisi de paylaşalım. Dersimizi öyle tamamlayalım. Dua ibadetin ta kendisidir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Dua ettiğinizde samimiyetle, içtenlikle dua etmenin gerekliliğini ifade ediyoruz ya. Çünkü bizatihi ibadetin kendisini yapıyorsunuz dua ederken. Dua etmek ibadetin ta kendisidir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ve Peygamber duasıyla tamamlayalım. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi sana itaate yönelt. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi sana itaate yönelt. Dayanılmaz beladan, sapkınlığa dalmaktan, kötü yazgıdan ve düşmanların diline düşmekten yüce Allah'a sığınırız. Buhari hadisi aynı zamanda. Ne güzel dualar değil mi? Hangisi aklınızda kalırsa, hangi kelimeler aklınızda kalırsa o kelimelerle dua edin Allah'a. Tekrar edeyim. Dayanılmaz beladan, sapkınlığa dalmaktan, kötü yazgıdan ve düşmanların diline düşmekten yüce Allah'a sığınırız. Rabbim Bizi Peygamber Efendimizin hayır namına istediği ne varsa onlara nail eylesin inşallah. Eskilerin dualarında geçer. Sevgili Peygamberimiz senden dünya ve ahiret namına ne istiyorsa aynılarını bize de nasip eyle ya Rabbi derlerdi. Bizler de peygamber duasıyla yalvaralım. Hiç olmazsa dualarınıza bunu katın. Ya Rabbi sevgili Peygamberimiz senden ne istemişse hayır namına bize de nasip eyle. Amin. Ya Rabbi sevgili Peygamberimiz senden nelerden sığınmışsa, bildiğimiz bilmediğimiz, senden her nelerden sığınmışsa aynılarından bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Nesillerimizi de muhafaza eyle ya Rabbi. Eğer duaları münferit olarak hatırlayamıyorsanız şayet genel olarak ifade edin en azından. Peygamber ne istemişse bize de nasip eyle. Peygamberimiz neden sığınmışsa bizi de muhafaza eyle ya Rabbi demek çok zor olmasa gerek. Rabbim duası kabul edilenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Ve Peygamber Efendimizin şefaatine ulaşanlardan olmayı bizlere nasip eylesin. Kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Ay yıldızlı bayrağımızı ila nihaya gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.